İşte ağaçların altında, tarlada otururken sorguladım. Dedim ki ben var mıyım acaba? Ben niye var oldum? Sadece annemle babam birbirini sevdiği için mi var oldum? Yoksa aslında var olmam gerekiyordu da o yüzden mi var oldum? Bu da zaten bir kuş motifi olduğu için beni biraz da geçmişe götürüyor. Ama o noktalardan bugüne, şu anki varlığıma, bu ana dönebilmemi sağlayan da bu broş. Kartal motifli metal bir broş. Üstü bayağı bir soyulmuş, zamanla deforme olmuş tabii. Annem bunu gençliğinde babama hediye alıyor ve annemin babamın çok birbirini sevdiğini hatırladıkça ben de sevginin gerçek olduğunu hatırlıyorum. Ya biz bugün bu dünyada olmasak da, annemle babam olmasa da bu broş olacak. Belki bir bit pazarından başka birinin boynuna gidecek. Anadan doğduğun andaki gibi hissediyorsan eğer, o hissi artık biliyorsan, hatırlıyorsan, tek derdim bu oluyor. Doğa beni sindirsin içine. O kadar huzurlu hissediyorum ki.